Diğer bölgede de yine aynı şekilde hem çocuk oyun parkı var hem de basket sahası var.
Evet.
Şu anda çimlere başladık.
Nereye gidiyorsunuz?
Peyzajlara.
Deprem anından itibaren Sayın Cumhurbaşkanımızın te- tensipleri ve talimatlarıyla e, başta İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu, Çevre ve Şehircilik Bakanımız Sayın Murat Kurum, Sağlık Bakanımız Sayın e, Fahrettin Koca e, o andan itibaren ilimize gelmek suretiyle afetzede vatandaşlarımızın yanlarında oldu. İhtiyaçlarının giderilmesi için her türlü katkı ve çalışma yap- yaptılar. Ee, Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız e, depremde zarar gören konutların e, ihyası, tekrar inşası için bir çalışma başlattı. O dönemi itibariyle otuz iki bin civarında olan hasar tespiti daha sonra bugün geldiğimiz noktada e, on üç bin yüz kırk bir adet vatandaşımızın e, hak sahibi olarak tescili gerçekleşti. Ve e, TOKİ İdaresi e, on sekiz bin sekiz yüz altmış sekiz e, konutu e, burada planladı ve inşaatına başladı. Şu anda gördüğünüz gibi Karşıyaka Mahallesi'ndeyiz. E, on dokuz ayrı lokasyonda bu inşaatlar, e, toplu konut çalışmaları e, başladı, devam ediyor. E, burada dört yüz kırk iki e, konut daire vatandaşlarımıza teslim edilecek ve iki hafta süre içerisinde bitirilmesi planlanıyor.
E, devletimiz e, belirttiğim gibi gerek konutların inşası gerekse devam eden süreçte e, İ A Ş, İ B A T gibi ihtiyaçların karşılanması için tüm kurum kuruluşlarıyla e, vatandaşlarımızın yanında oldu. AFAD'ımız, e, AFAD Başkanlığımız o dönemi itibariyle ve bugüne kadar iki yüz otuz milyonluk bir nakdi yardımı e, Elazığ'ımıza gönderdiler. Yine bununla birlikte e, KOSGEB kredi desteği vermek suretiyle e, beş yüz otuz milyon bir rakamı altı bin e, taliplisine e, yöneltmiş oldu, kullandırmış oldu. Bununla birlikte yine kredi garanti fonu vasıtasıyla e, vatandaşlarımıza yedi yüz seksen altı milyonluk bir e, ödeme gerçekleşti. Yine bununla birlikte e, Esnaf Kefalet Kooperatifi talep eden her vatandaşımıza üç yıl e, faizsiz geri ödemeli şekilde elli bin T L'lik bir e, nakdi kredi imkanı sağladı. Ve e, gerek ağır hasarlı gerek kiracı olan vatandaşlarımıza e, taşınma yardımı on bir bin, e, kira yardımı beş bin şeklinde e, katkılarda, destekte bulundular. Vatandaşlarımızın e, eşyasını alamayan vatandaşlarımıza e, toplamda altı milyonluk bir e, destek, evet, taşım e, eşya e, desteği verdi. E, dolayısıyla yani devletimizin tüm imkanları vatandaşlarımızın yanında oldu. E, ve bu yardımlar da halen devam ediyor. İlk aşamada, ilk aşamada toplam sekiz bin konutun vatandaşlarımıza e, teslimatı e, planlanıyor, düşünülüyor. E, ve geldiğimiz noktada e, zannediyorum iki hafta içerisinde bunun büyük bir kısmı da bitmiş ve teslim aşamasına gelmiş olacak. Yıl bitmeden de inşallah bu sekiz bin rakamına ulaşmış olacağız. Ben e, İzmir depremi dolayısıyla hayatını kaybeden e, yüz on dört vatandaşımıza Allah'tan rahmet diliyorum. E, bin kadar yaralımıza da e, acil şifalar diliyorum. E, İzmir'imize, milletimize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. E, dün e, Malatya'da, Elazığ'da, Van'da, Bingöl'de, Giresun'da olan afetlerde devletimiz her zaman yanımızdaydı. Vatandaşlarımızla birlikteydi. Tüm kurum, kuruluş ve destekleri, imkanlarıyla Allah razı olsun. E, bugün de İzmir'de e, Allah devletimize zeval vermesin. E, biz e, Türk milleti olarak e, milli birlik ve beraberliğimiz sayesinde inşallah tüm güçlüklerin de üstesinden gelmeyi başaracağız.